G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone on üç Pro Max ekran değişimi yapacağız. Evet, A C bilekliğimizi takalım. Malzemelerimizi köşeye koyalım ve onarımımıza başlayalım arkadaşlar. Cihazımızın ekranında görüntü yok. Alt vidalarımızı söküyoruz. Evet, ekranımızı ısıtalım ve işlemimize başlayalım. Evet arkadaşlar, ısımızı kontrol edelim. kırk beş derece. Biraz daha ısıttıktan sonra ekranımızı yerinden sökebiliriz. Evet, yeterli olacaktır. Neşterimizi kasamızın alt kısmına takıyoruz. Alkolümüzü dökelim arkadaşlar. Sonrasında hafiften ekranımızı kastırıyoruz. Evet, ekranımız yerinden çıktı. Gitar penimizle sağ köşeden aşağı doğru iniyoruz. Aynı şekilde sol köşeden de iniyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz üzere ekranımızı söktük. Koruma kafeslerimizi yerinden sökelim.
Batarya konnektörümüzü yerinden çıkarttık. Ekran konnektörü ve sensör fleximizin konnektörünü yerinden çıkarttık arkadaşlar. Kasamızı, cihazımızı bir köşeye koyalım. Ekranımızın üzerindeki sensör fleximizi yerinden sökelim. Evet, alkolümüzü sensör fleximizin üzerine döküyoruz rahat çıkması için ve ardından ısıtıyoruz arkadaşlar. Evet, sensör fleximizi yerinden çıkarttık. Sensör fleximizi köşeye koyalım. Evet, ekranımızı köşeye koyalım. Ve yeni ekranımızı çıkartalım arkadaşlar. Evet, True Tone'umuzu kopyalıyoruz. Read dedik. Eski ekranımızı köşeye koyalım. Yeni ekranımızı yapıştırıyoruz. Evet, yazdı arkadaşlar. Makinemizi kapattık. Işıktan dolayı göremiyorum. Onun için üstünü kapatıyorum. Onu da belirteyim. Evet. Sensör fleximizi yerine oturtturuyoruz.
Sensör fleximizi yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Batarya konnektörümüzü de yerine oturtturduk. Koruma kafeslerimizin vidasını takalım. Aynı şekilde üst taraftaki koruma kafesimizi de yerine oturtturuyoruz arkadaşlar. Evet. İşlemimiz bitti arkadaşlar. Bu şekilde ekranımızı da yerine oturtturalım. Alt vidalarımızı da yerine oturtturalım. Evet. Cihazımızı açalım arkadaşlar. Evet, logomuz geldi. İşlemimiz bitti. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.